Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım Melis'le birlikte Melis odasındaki kalem kutusu gibi sayılabilir. Ne dersiniz bilmem. Ee, onu inceleyeceğiz. Bakalım ne var. Tabi biliyorsunuz izinsiz eşya karıştırmak e, kötü bir şey. O yüzden izinli yani. Kendisi zaten karışacak. Ben ellemem. Kötü bir şey çünkü dedim. O zaman çok lafa tutmadan sizi başlayalım.
Böyle bir makasım var. Üç tane tahta kalemim var arkadaşlar. Sonra böyle bir başlık kalemim var. Sonra böyle bir fırçam var. Arkadaşlar sonra burada bir yapıştırıcı var böyle arkadaşlar. Sonra böyle bir kalem var ama ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Birinci sınıftayken almıştı annem bana bunu. Arkadaşlar böyle bir şeyim var arkadaşlar. Bu çok güzel yazıyor arkadaşlar. Sonra şurada bir şeyim var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hani renk renk bir şeyler basmak istiyorsunuz ya.
Baskı mı?
Evet arkadaşlar baskı. Sonra burada işte uçlu kalemlerim var bir sürü renk renk. Arkadaşlar. Ha bu uçlu kalem değil arkadaşlar, yumurtlayan kalem.
Ne?
Yumurtlayan kalem.
Nasıl getirsene onu?
Arkadaşlar şöyle yumurtlayan kalem bu.
Nasıl yumurtluyor bu?
Arkadaşlar bakın ben size göstereyim.
Yumurtlat bakayım mı?
<laughs> Arkadaşlar bakın burada ucu var ya. Burayı çıkarıyorsunuz başka bir ucu çıkıyor. Bakın.
He.
Gördünüz mü? Buraya çıkarıyorsunuz başka uç gözüküyor. Öyle. En sevdiğim kalem göstereyim mi arkadaşlar size? En sevdiğim kalem karpuzlu kalem arkadaşlar. Bakın harika.
Karpuzu çok mu seviyorsun?
Evet arkadaşlar. Hem de yazı sulu sulu. Canım çekti. Arkadaşlar yaz gelmek üzere.
Oruçlu olan arkadaşlarımız varsa.
Özür dileriz.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar Brawl Stars kalemi var. Bu arada ben bunu kendim yaptım.
Brawl Stars.
Kalemi kendiydi. Siyahtı şey kaplaması. Ben onu Brawl Stars paketinden yaptım. Arkadaşlar. Ee, sonra burada Allah Necati'li bir kalemim var. Necati'yi çok seviyorum arkadaşlar ben.
Evet arkadaşlar, Neca <laughs>
<laughs> Necati. Arkadaşlar sonra burada bir yeşil kalemim var. Silgeri arkadaşlar. Böyle kalemleri tavsiye etmiyorum çünkü hemen bozuluyor. Bir de böyle bir kalemim var. Bu kadar arkadaşlar.
ben arkadaşlar ben Ayşe, e, ben kurşun kalem kullanmayı çok şey yapmıyorum, tavsiye etmiyorum ben. Ben kullanmıyorum. E, çünkü uçları kırılıyor tam sınav esnasındasın falan. Onlara yeniden açmak bazen e, yok öyle demeyelim.
Uzun sürüyor.
Yani şöyle, neden tavsiye etmiyorum? Çünkü e, ucu kırılıyor. Bazı, bazı arkadaşlarımızın kalem tıraşlarının kapağı olmuyor. Dolayısıyla hoca da bazen bazı sınavlarda kalkmanıza izin vermeyebilir. Ama eğer uçlu kalem olursa u-, u-, uç, e, uç takmanız daha kolay olur.
Takmalı.
Çünkü kalem kutunun içinde uç bulunur herhalde. Uçlu kalem kullan, kalem kutusunda uçlu kalem bulunur. Yani ben uçlu kalem tavsiye ediyorum. Sen katılıyor musun?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim ucum var, göstereyim mi size? Arkadaşlar bu arada ben ikinci sınıfa gidiyorum. Öğretmen izin veriyor. Aslında lisedeyken buraya da gösterelim arkadaşlar.
Bizim zamanımızda öyle miydi?
Bu böyle bir kalem tıraşım. Burada da
İşte böyle kalem tıraşı olanlar yaşar.
arkadaşlar böyle sekiz tane şeyim var bu arada.
Değişik değişik hayvanlar.
Evet arkadaşlar bakın misketim var benim. Ucum neredeydi benim? Heh, arkadaşlar bakın ucum. Arkadaşlar benim eşyalarım bu kadar.
Evet arkadaşlar, e, burada bu videonun sonuna geldik. Kanallarımıza beğenip abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.